Selam herkese. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok uzun zaman oldu. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Yani bu hesabıma video atmayalı gerçekten bir ay, bir ayı geçti. Gerçekten bir ayı geçti ama şu an çok heyecanlıyım. Sanki ilk defa böyle Türkçe, şu an İngilizce kanalıma video atıyorum da yani Türkçe <laughs> konuşuyorum böyle. Aa, neden yoktum bir ay? Bir aydır neden yokum? Ne geldi başıma? Yani hepsini anlatacağım. Hepsini. Böyle biraz sohbet. Diyorum ki artık sohbet videoları yapmayayım. Sohbet videolarını artık bir keseyim falan. Ama hani bu beni daha çok mutlu ediyor böyle. Daha çok kendimi iyi hissettiriyor diyeyim size. Aa, ne, nereden başlasam bir ay <laughs> öncesinden başlayayım. Aslında son videoda açıklamıştım. İstanbul'a gitmiştim iş için. Aa, bir deneme süreciydi benim için. Çünkü iki bin yirmi üç bana ilk aa, seçeneğini böyle gösterdi dedim ve aa, bu, bu bir işaret olabilir. Emre, bu işareti şey yapma, ileride pişman olma. E, ileride keşke deme. Her şey bir tecrübe oluyor. Ama hani çok severek yaptım. Gerçekten çalıştığım yer çok iyiydi ve e, çok severek yapıyordum. E, ama yetişkin kısmındaydım. Daha sonra beni e, çocuk bölümüne aldılar ve yani çocuk bölümü gerçekten de çok istemediğim bir bölümdü aslında. Çok fazla e, yatkın olmadığım bir bölüm ve çok zor olan bir bölüm. Bunu tüm fizyoterapist özellikle çalışanlar biliyordur bence. E, o yüzden yani denedim. Onu da denedim. Gerçekten onu da yapabilir miyim? Evet, yapabilirim belki. Ama olmadı. Şöyle İstanbul'a, İstanbul faktörü de vardı benim için. İstanbul'a ilk gidişimdi. İstanbul ilk gidişimde bir iş için gittim ve bu ultra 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 stres oldu benim için. Aa, ama <clears throat> kendimi her zaman yukarıya çekiyordum. Kendimi her zaman aa, sevdiğim şeyleri yapıyordum ve aa, bu olumsuzlukları bir an önce şey yapmaya çalışıyordum. Ama bu çok doğru değilmiş sanırım. Çünkü o olumsuzluklar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve artık böyle dayanılmaz bir ana geliyor. Şu an Çanakkale'deyim. <laughs> Geri döndüm. Ee, Çanakkale'deyim. Ee, İstanbul defteri benim için tamamen kapandı mı? Tabii ki hayır ama gerçekten zor bir şehir. Çok zor bir şehir. Hani, aa, özellikle benim gibi küçük bir şehirden geliyorsanız, aa, bu gerçekten çok zor. Çok zor ve şöyle bir şey oldu. Hepimizin şu anki üzüntüsü bu. Hani benim için ekstra üstüne bir üzüntü e, ekledi bunun için. Çünkü cumartesi günü ayrılmıştım işten ve pazartesi sabahı, sabahı, aa, biliyorsunuz ki Türkiye iki büyük depremle şey oldu. Gerçekten hani konuşurken bile şu an a-, <laughs> yani titriyorum gerçekten. Hani hiç bu şekilde olmamıştım. Evet, sosyal medyada gördüklerimle biliyorum ama o sosyal medyada gördüklerim bile İnsanı o kadar çok etkilediğini fark ettim ki hani orada yaşayanları, birkaç arkadaşım orada yaşıyordu. Ee, yani çok şanslıyım ki akrabalarıma, yakın arkadaşlarıma hiçbir şey olmadı. Ama ailesini tamamen kaybeden insanları, yakın arkadaşlarını, yani doğup büyüdüğü insanları kaybeden insanları düşünemiyorum bile. Yani <clears throat> ve hani orada yaşayan insanları, ne hale geldiklerini düşünemiyorum. Yani şu, şu an orası ne halde olduğunu gerçekten düşünemiyorum. Yani çok çok büyük bir trajedi. Trajedinin bu kadar büyük olmasının da aslında suçu biraz da biziz. Çünkü hani herkesin söylediği bir şey var. Yani deprem öldürmez. Gerçekten yapı öldürür. O denetimsizlik öldürür dedikleri şey bu aslında. Aa, üstüne bu oldu ve hani gerçekten sosyal medyada vakit geçirmeyi çok seven biriyim ama yani her girdiğimde, özellikle Twitter'a her girdiğimde zaten Twitter bir kaos yeri. Yani ağlıyorum yani durduramıyorum kendimi, böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyorum diyorum ne oluyor şu an? Yani o insanları gördükçe, o insanların çektiği şeyleri, o videoları gördükçe hani yani durduramıyorum <laughs> kendimi gerçekten. Şu an bile hani <clears throat> titriyor, sesim titriyor ne olup bittiğini anlamaya çalışırken falan. O insanların kend-, o insanların yerine kendimi koyduğumda gerçekten çok kötüydü. Gerçekten hani ya, ne anlatıyorum yani. <clears throat> Neyse kendimi toparlayayım. Yani dediğim gibi benim gibi şanslı insanlar vardı ama hani orada tüm akrabaları orada olup çoğunu kaybeden insanları düşünemiyorum. Ne hale geldiklerini, nasıl bir psikoloji içinde olduklarını, hala orada olan arkadaşlarım var. Şu an ne halde? Yani her gün mesaj atıyorum, arayıp soruyorum. Ama hani <clears throat> nasılsınız demek bile artık boş geliyor yani. Boş geliyor. Çünkü o insan neredeyse her gün yüzlerce kez duyuyor, duyuyordur bu soruyu. Nasılsınız? Ama cevap çok tatmin etmiyor. Yani dışarıdan iyisi iyiyim, iyiyim diyorsunuz ama içinizde o, e, hissettiğiniz duyguları açığa çıkaramıyorsunuz. Yani bu dönem benim için birazcık da böyle geçti. Hani ah <laughs> bilmiyorum. Ah, O şeyde yaşananlar, sosyal medyada gördüklerim, o anda yaşananlar falan, ya unutamayacağım galiba. Bunları kimse unutamaz, kimse şey yapamaz. Şöyle bir durum var. Normalleşmeye çalışmak kötü bir şey değil arkadaşlar. Yani normalleşmeye çalışmak o şeyleri unuttuğun anlamına gelmiyor. O şeyleri artık önemsemiyorsun. O şeyler senin için önemsiz demek değil. Çünkü birçok insan o anlarda işe gitmek zorunda kaldı. Bir sürü insan o anlarda normal hayatına dönmek zorundaydı. Evet, psikolojik olarak asla çıkamadın o andan. Asla o şeylerden çıkamadın çünkü haberler hep dönüp duruyor ve sosyal medya kesinlikle bunda çok etken. Ama hani Twitter'da falan görüyorum normalleşmeye çalışan insanları linçleme. Zaten her şeye bir linç vardı Twitter'da, gerçekten her şeye. Elinden geldiğince insanlara yardım etmeye çalışıyor ve daha sonra bunlarla uğraşıyorsun. Bu daha da kötü bir şey. Bu daha da insanı yıpratan, daha da düşüren bir şey. Yani bunu, bu anlarda bunu yapmamak gerekiyordu. Ya neyse, bunları tekrar tekrar konuşmak gerçekten hiçbir şey katmayacak ama çok yorucuydu, çok. Ya psikolojik olarak dediğim gibi hani duruyorum, duruyorum, duruyorum ve ağlamaya <laughs> başlıyorum. Hiçbir şekilde yapamıyorsun. Hani kendimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Diyorum ki evde kalırsam daha çok izleyeceğim bunları. Daha da çok şey yapacağım. Dışarı çıkayım, bir hava alayım, bir kahve içeyim ama olmuyor. Olmadı. Şu an umarım, umarım siz iyisinizdir arkadaşlar. Umarım hani iyi olmaya çalışıyorsunuzdur. Bu zamanda hani nasıl iyi olacak ben bile bilmiyorum. Ama umarım iyisinizdir. Umarım iyisinizdir. Neyse. <laughs> Aa, durumlar böyleydi arkadaşlar. Durumlar böyleydi. Hani bu bir ayın üstünden size anlatmak istedim. Aa, gerçekten hani video çekmeyi özledim. Ee, dediğim gibi İngilizce kanalıma çekiyordum ama Türkçe kanalıma çekmeyi <laughs> özlemişim. Sizinle sohbet etmeyi. Gelecek yorumları çok merak ediyorum. Ben buraya kadar izlediniz mi bilmiyorum ama gelecek yorumları merak ediyorum. Sizinle konuşmak, tekrardan bunları şey yapmak iyi gelecek diye düşünüyorum. Daha da sık bir şekilde atmaya çalışacağım. Ama telefon almam gerekiyor. Gerçekten artık telefon almam gerekiyor bence. Veya bir kamera almam gerekiyor. O yüzden bunu çözeceğim. Bunu çözüp geleceğim size. <laughs> Böyleydi arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Aa, dediğim gibi sık sık şey yapacağım. Alta çekmemi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Burayı biraz günlük gibi kullanıyorum. Biraz daha estetik yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. <laughs> Yapamıyorum galiba. Edit'i biraz daha şey yapmam lazım ve edit programımı değiştirmem gerekiyor. Onu e, çözmem gerekiyor. Umarım, umarım, umarım daha e, Güzel <laughs> videolarda görüşürüz. Saçmalıyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın.